Hocam merhaba.
Merhaba.
Enstitü YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar.
Bugün yine size enstitü öğrencilerimizin sormuş olduğu soruları iletiyor olacağım.
Evet, tabii memnuniyetle elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum.
Tüm enstitü öğrencileri adına teşekkür ediyorum.
Ben, ben sizlere esasında bu ufuk açıcı, zihin açıcı, bizi başka türlü düşüncelere götüren güzel sorularınız için teşekkür ediyorum.
Hocam bu hafta en çok gelen soruların arasında bize gelen mesajlar var. Hepimiz hayatın içerisinde bazı anlarda mesajlar aldığımızı düşünüyoruz, hissediyoruz. Örneğin saati bir anda on bir on bir görüyor olmak, hep aynı rakamı görüyor olmak, mesela hep yedi rakamını görüyor olmak bize verilen bir mesaj olabilir mi? Yani rehber varlıklarımız bize bir mesaj iletmeye çalışıyor olabilir mi?
Böyle şeyler bazı insanlara oluyor. Gerçekten saatlerin, mesela benim tanıdığım bir kişi var. Ne zaman saate baksa işte on bir on bir, yirmi iki yirmi iki, on iki on iki, sıfır yedi sıfır yedi onlara denk geliyor. Yani sanki içinden bir ses ona dön saate bak diyor. Ama normalde hayatının akışı bu kadar da uyumlu, bu kadar da sanki özel bir yardım almış gibi. İşleri son derece kolay, çok uyumlu gider gibi de olmuyor. Çalıştığı yerle sıkıntısı olabilir, başka şekilde sıkıntısı olabilir, arkadaşıyla, eşiyle. Yani şunu demek istiyorum. Herkesin yaşamış olduğu bir hayatı yaşayabiliyor. Değişik senkronizasyon durumları ki biz bunu aslında senkronizasyon diyoruz. Bu senkronizasyon durumları her zaman bize kendi hayat akışımız içerisinde verilmiş özel mesajlar olmayabilir. Ama bu ihtimallerden bir tanesi. Diğer bir ihtimalde ise çok sık olmamakla beraber bazen insanların, bizlerin karşısına çok değişik karşılaşmalar, sayı tarzında, yer tarzında, herhangi bir an tarzında bir takım durumlar çıkabiliyor. İşte bu durumlar içerisinde bize bir mesaj geliyor olabilir. Yani mesela e, sizlere de olmuştur. Tam bir arkadaşınızı düşündüğünüz zaman sizi aradığını ya da siz aramaya düşündüğünüz, o sizi düşünürken sizin aradığınızı. Bunlara biz senkronizasyonlar diyoruz. Telepatik bir takım durumlar. Bu gerçekten de orada herhangi bir yardımın, desteğin olduğunu da gösterebilir. Ama sadece sizin kendi dikkatinizden, sizin kendi psikik algınızdan ya da beklentinizden dolayı bir takım durumlar yaşadığınızı da gösterebilir. Ha, bunu nasıl biz ayırt edebiliriz? Nasıl anlayabiliriz?
Böyle şeyleri gördükten sonra karşımıza çıkan belirgin, bizi belli bir yöne yönlendiren olaylar var mı yok mu? Buna bakmamız lazım. İnsanlar genellikle bunu kaçırır. Yani o senkronizasyonun kendisine bakar ama olayı gözden kaçırır. Halbuki o senkronizasyonun üzerinde fazla durmayıp böyle bir şey oldu, acaba devamında ben nasıl bir hal yaşayacağım? Kimlerle karşılaşacağım? Ne gibi durumlara gireceğim dediğimde onu takip etmem ve gerçekten farklı bir durum karşıma çıkacaksa onu tespit etmem çok önemli. Eğer ki burada işte özel bir şey oluyorsa o özel şey bir yardım, bir önceden haber verme, bir destek olarak rehber tarafından yapılmış yardım olarak anlaşılabilir. Ama yoksa da o bizim bir senkronizasyon algısı içerisinde olduğumuzu da gösterebilir.
Peki hocam, mesela yolda yürürken gördüğümüz bir beyaz tüy ya da yolda yine yürürken gördüğümüz bir kedinin gelip, bir köpeğin gelip bize kendini sevdirmesi. Evet. Bunlar bize rehberlerden ya da meleklerden gelen anlık böyle bir mesaj olabilir mi?
Hiç böyle bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Neden? Yolda gördüğüm tüy martıdan düşmüş olabilir, başka bir şeyden düşmüş olur. Elbiseden düşmüş olabilir. Her gördüğüm tüy o zaman insan madem böyle bir tüy olayı var, yolda sürekli tüyleri ararız, algıda seçici ama hiçbir ondan sonra bize bunun bir faydası olmaz. Yani hayatta gene epröller devam eder. Yani böyle bir şey diyemeyiz. Benim bir tanıdığım arkadaşım var. Sürekli yolda olmadık e, değişik paralar görüyor mesela. Paralar buluyor hatta. Yani bütün dünyanın her yerinden, Dominik Cumhuriyeti'nden bile, yani ne, ne alaka bir çeyrek e, Dominik Cumhuriyeti parası vesaire. E, kocaman bir kavanoz dolusu parası oldu. Ama baktığım zaman kendi hayatında gene herkes gibi bir hayat yaşıyor. Fakat o paraları da buluyor. Şimdi burada nasıl yorumlayacağız bunu? Gerçekten de o anda normalde bir insanın, yani orada binlerce insan yürürken caddede İstanbul'da o parayı görmemesi ama kendisinin bir yere bakıp böyle ya da bir gözü takılıp bir anda yabancı veya yerli bozuk para görmesi çok ilginç bir olay. Bu bir senkronizasyon, çok açık. Şimdi orada bu arkadaşımızın gerçekten bir psişik algısı var. Bu psişik algısı çerçevesinde ona verilen bir gerçekten mesaj var. Senkronizasyon. Yani diyor ki bak senin algın var, bugün bu parayı bul. Her gün bir para buluyor. Küçük küçük paralar. Minnacık. Eurolar, sterlinler, Türk liraları, başka paralar, şaşırırsınız. Dünyanın her yerinden ama Kendisinin de kendi günlük hayatındaki kendi hayatıyla ilgili olan çabası, gayreti, yaşadığı eprövler, karşılaştığı durumlar, iş hayatında karşılaştığı durumlar vesaire hiç değişmiyor. Herkes gibi oluyor. Dolayısıyla buradan anlaması gereken kendi algısının olduğu, çünkü orada onu görüyor. Çünkü bu algılı, algıda seçicilikle bulunabilecek derecede bir şey değil. Ama kendi hayatındaki seçimlerde kendi kendine seçimlerini kendisi yapıyor. Seçimlerini kendisi yapmak e, sebebiyle de e, kendi tekamülünü kendisi sürdürüyor. Bunu bu şekilde anlamak lazım. Her olay bize bir mesaj taşımaz. Zaten olayların bize taşıdığı mesajı biz anlamlandırmalıyız. Zaten karşımıza çıkan bu gibi durumları biz anlamlandırmazsak eğer, ne psişik yeteneğimiz bir işe yarar, ne rehberlerimizin, ruhsal rehberimizin bize görünür desteği, zaten herkese desteği var da bu biraz daha görünür oluyor, bir işe yarar. Ama şunu söyleyebiliriz, gerçekten böyle bir rehberlik durumu, desteği söz konusu oluyorsa o kişide biraz daha buna karşı hassasiyet var demektir. Hassasiyet olmasa o psişik algısı, yani kendisine kendi dışından gelen, kendi şuur dışından gelen o impuls, o mesaj, o etkiyi, o tesiri alamaz. Çoğu insan olarak bizler de zaten bunu her zaman alamıyoruz. Alamadığımız için de aslında bize yardım yok zannediyoruz. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Ruhsal rehberler varlıklar arasında ayrım gözetmeksizin herkese alabildiği ölçüde yardımcı oluyor ve destek oluyor. Şöyle bir soru soruluyor. Rehberler acaba yaşayan bizlere nasıl etki ediyor, nasıl yardımcı oluyor? Şimdi biz insan olarak her zaman söylüyorum, ruhu olan bir beden değil, bedeni olan ruhsal varlıklarız bizler. Dolayısıyla aslında biz bu bedeni emanet olarak, bir aygıt olarak, bir araç olarak, bir vasıta olarak kullanıyoruz. Bizim esas tesir aldığımız gerçek merkezimiz bizim kendi şuur alanımız, enerji bedenimiz. Onun şuur alanı. Zaten biz kendi bedenimizle de bu şuur alanı vasıtasıyla temastayız. Şimdi diyebilirsiniz ki bunu nereden biliyorsun? Bakın, ölüme yakın deneyimlerde gördüğümüz kadarıyla varlıklar, insanlar, yani bedenli olan insanlar, şahıslar çeşitli bedensel problem durumlarında, örneğin bu kalp durması olabilir, örneğin bu özellikle e, kalbi durdurulma ameliyat masasında makineye bağlanma olabilir, geçici bir kalp durumu olabilir, çok derin narkoz altında olabilir. Yaşadıklarında beden dışı deneyimlerini hatırlıyorlar.
Odada konuşulanları anlatıyorlar. Bazıları hala görüyor, gözü kapalı olmasına rağmen. Bazı ameliyatlarda hastanın kulağı da tıkanıyor biliyorsunuz. Hem narkoz altında hem kulağı tıkanıyor. Gözü kapatılıyor ama bunları algılayan insanlar var. Demek ki bizim fiziksel algımız aslında hepsi bedene bağlı bir olgudan ibaret değil. Elbette şimdi mesela ben şimdi burada konuşuyorum. Burada sizin kulağınıza benim ağzımdan çıkan basınç havada yayılarak geliyor kulağınızdaki, ondan sonra iç sistemleri titreştiriyor. Beyin bunu bir mesaj olarak algılanıyor. Kendi öğrendiği dilde bunu yorumluyor. Beyin devre dışıyken, kulak ağız devre dışıyken de bunu duyabiliyorsa demek ki esas mesele fizikle, yani fizik bedenle sınırlı olmuyor değerli arkadaşlar. Bu ölüme yakın deneyimler bugün artık Batı'da, tıpta, nörologların, ondan sonra beyin cerrahlarının da çok ciddi olarak kendi deneyimledikleri bir takım durumlar olması hasebiyle asıl tesir bize beden dışından geliyor. Beden dışından geldiği için de biz bunu her türlü algılıyoruz. Beden dışından eğer ki bize ölüme yakın deneyimlerde tesir geliyorsa bedenli haldeyken de çok doğal olarak rehber varlıklarımızın bizim şuur alanımıza etki ederek bize mesaj göndermesi, bize etki göndermesi, bize tesir göndermesi ve bunların bizde farklı farklı hallere tahvil olması, dönüşmesi ve bir takım algılara sebep olması gayet normaldir. Kendini tanımak yoluyla bunu başarabilirsin. Duygularımızı tanımamız, zihinsel reflekslerimizi tanımamız, ondan sonra bir takım alışkanlıklarımızı tanımamız, alınganlıklarımızı tanımamız, bizi kontrol eden duygularımız, yani verdiğimiz tepkileri tanımamız. Aslında bunlar da beden kaynaklı durumlar. Bu soru aslında çok önemli bir soru. Çünkü insanlar genellikle kendileri, kendilerinin ne düşündüğünü bilmeden, kendilerinin ne istediğini bilmeden, kendisi için aslında gerçekte ne ihtiyacı olmadığını bilmeden yaşıyorlar. Hepimiz bu şekilde çok derin bir uyku içerisinde yaşıyoruz. Biz buna otomatik yaşam diyoruz. Ben kendi varlığımın ne olduğunu anlamak istiyorsam muhakkak ve muhakkak kendi iç varlığımı bedenli haldeyken tanımam lazım. Yani kendi üzerimde çalışmam, kendini tanıma çalışması yapmam lazım. Bunu yapmazsam dış tesirlerin etkisi altında adeta bir mekanik varlık gibi, adeta bir makine gibi, bir tür robot gibi yaşarım. Sadece yerim, içerim, çoğalırım, Eğlenirim, üzülürüm ama gerçekten yeryüzü hayatına, yani bu beşer bedenine neden girdiğimi, neden bu bedeni kullandığımı, bu beden içerisinde aslında ne aramam gerektiğini, ne yapmam gerektiğini hiçbir zaman anlayamam.
Peki hocam, enstitüye geldiğimizde bununla ilgili alabileceğimiz herhangi bir eğitim var mı?
Evet, tabii. Enstitü eğitim programımız içerisinde her zaman söylüyorum. Hatta bazı arkadaşların en önemli sene olarak gördüğü ikinci senede komple bir bir sene süren kendini tanıma çalışmamız var. Ama bu bizim kendini tanıma çalışmamız mekanik bir kendini tanıma çalışması değil. Spiritüel bilgilere istinad eden, yani spiritüel bilgilere, spiritüel hakikatlere dayanan, gerçekten de bu bilgilerin kendi varlığımızda nasıl uygulanabileceğini, kendi üzerimizde nasıl uygulanabileceği sorusuna cevap veren bir kendini tanıma sınıfımız var. Komple bir ikinci sınıf. Burada neler yapıyoruz? Bu kendini tanıma meselesinin tarihçesini bir anlamaya çalışıyoruz. Yani işte inisiyatik öğretilerde bunlar nelerdir? Sonra modern zamanda bugün artık bilginin mürşitliğinde, yani bilginin öğretmenliğinde ve kendi irademizi ve isteğimizi kullanarak kendi üzerimizde ne gibi çalışmalar yapabiliriz? Bunları yapıyoruz. Kendi düşüncemizi kontrol etme, dur çalışması, sevmediğini sevmek, yapmadığını yapmak ve buna benzer bir sürü olumlu olumsuz duygularımız üzerinde durmak, alışkanlıklarımız üzerinde durmak, alışkanlıklarımızı kontrol etmeye çalışmak, kendi varlığımız, kendi zihnimiz, kendi duygularımız ve kendi bedenimiz üzerinde irademizi artırabilmek için hem bilgi, yani hem teorik hem de bunlarla ilgili herkesin kendi kendine yapacağı pratikler veriyoruz. Bu pratikleri yapan arkadaşlar bu kontrolleri elbette ki geliştiriyor. Ve ciddi içsel değişimlere uğrayan arkadaşlarımız var. Keşke onlar da bulsanız, röportaj yapsanız, onları da dinleseniz. Bunu uygulamadıktan sonra her zaman dediğim gibi o bir yük bilgi olarak bizde kalıyor. Örneğin kendi duygularına, mesela olumsuz bir duygu olarak kıskançlık duygusuna. Kıskançlık duygusuna, kendi içindeki kıskançlık duygusuna hakim olamayan ama sorduğun zaman kendini bilme konusunda mangalda kül bırakmayan, sana A'dan Z'ye bunu anlattığını düşünen o kadar çok ben insanlar tanıyorum ki ve bilgileri de gayet güzeldir, belagatleri de gayet güzeldir. Ama iş bilgiyi kendi üzerlerinde uygulamaya geldiği zaman hiçbir başarıları söz konusu değildir. Biz bu arkadaşlara münakil diyoruz. Münakil, boş konuşan arkadaşlardır. Böyle olmamak lazım. Çünkü uygulanmayan bilgi değerli arkadaşlar, ki özellikle bizim enstitüde işlemeye çalıştığımız, aktarmaya çalıştığımız hakikat bilgisi uygulanmadığı zaman insana yük olur. O bilgi insanı rahatsız etmeye başlar.
O kişi daha fazla savunma mekanizmaları, daha fazla tevil, daha fazla maskeler kendi kendine oluşturarak tekamülde aslında işini zorlaştırır. Aslında bu bilgiler bizim tekamül işimizi zorlaştırmak için değil, ince nefsaniyetimizi arttırmak için değil, günlük kaba nefsaniyetimizden kurtulmak, duygularımızı, düşüncelerimizi zapturapt altına almak, kontrol altına almak ve hayatı en verimli şekilde yaşamak için vardır. Bunun için de herkesi enstitümüze bekleriz.
Hocam, bu haftaki programımızın sonuna geldik. Sorularımızı yanıtladığınız için enstitü öğrencilerimiz adına size teşekkür ediyorum.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sorular. Bilginin sonu yoktur biliyorsunuz. Hiçbir bilgi son değildir. Bilginin sonu olamaz. Çünkü ruh varlığı sonsuz tekamül yolcusudur. Bunun da neden olduğunu biliyorsunuz. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Lütfen bizi YouTube, Instagram ve Facebook kanallarımızda izlemeye, desteklemeye, beğenmeye, paylaşmaya devam edin. Herkese selam ve sevgiler sunuyorum.